İşte bir pazar sabahı yine yollarda, Rıza Baba yollarda, yanında da Joe pilot olarak Alper Ayta
Havaalanına gidiyor.
Can Kurtaran bölgesindeyiz. Yollar gayet boş, hava gayet güzel. Küçük Ayasofya'ya gelmişiz. Havaalanına doğru birkaç bilim adamını almaya gidiyoruz. Türkiye için Amerika'ya gittiler. Öğrendiler bir şeyler. Allah'ın izniyle de bu sabah saat dokuz buçukta havaalanına inecekler. İnşallah vatana millete hayırlı olur. Ya bayılıyorum şöyle, yollar boş olmuyor mu?
Tren geçiyor.
Kafana göre. Evet. Romanya Ekspresi geçiyor. Romanya'dan geliyor. Cingenler. Burası Yeni Kapı İskelesi. Ekspres yola giriyor. Havaalanına ekspres yol yapmışlar. Birazdan ona gireceğiz. Bakalım nasıl bir yer. Her yer taksi. Güzel. Rıza'cığım, kendimizi de çekelim şöyle.
Ha, bize kapalı. sıfır altı on üçte geliş var. on üç yirmi üçte gidiş var.
Hmm, yol kapalı mı?
Transit yol bize şu an kapalı.
Niye bize kapalı? Ha, geliş
Baksana on üç yirmi üç arası bize açık. altı ile on üç arası onlara açık.
onlara açık. Vay şerefsizler ya.
Giremiyor.
Yol kapalıymış. Buradan devam edeceğiz artık.
I've been thinking about, I've been thinking about, I've been thinking about you lately. Thoughts take me to when we were close. Addicted to your love till I need another dose. I know it's a feeling that should be long gone. Things seem to come up when I hear our song. Golden brown girl, it seems so long since I heard your voice.
Tamam artık ya.
Where did the king go wrong?
Kapatacağım artık. Kayda değer bir şey göremiyorum.
Emotions that they linger on. I guess cause I never.